Şampiyonluk için konuşmak şu anda fantastik olur. Kim konuşsa konuşsun. Herkes.
Ama tabii bu görüntü, takımın görüntüsü taraftarı da sonuçta hırslandırıyor, şevklendiriyor.
Çiğdem, bu görüntülerin hepsi sanal. Bu görüntülerin gerçeklerini ikinci yarıda göreceğiz.
Sergen Yalçın şampiyon olmak istiyor.
Diyorum ama.
Çünkü taraftar ondan bunu istiyor.
Abi, evet.
Ya da şampiyonluğu oynamak istiyor.
Abicim 3 milyar borçla şampiyon olunamaz Gürcan abi. 3 milyar borçla şampiyon olamazsın.
Abi ortam o değil. Ortam
Yine bu Beşiktaş şampiyon olmaz. Bak ben acı ve gerçeği söylüyorum. Ben açık söylüyorum. Beşiktaş istediği kadar kadrosunu, bütün oyuncuların benim Türkiye'nin en iyi oyuncuları desin. Hocam Türkiye'nin en büyük oyuncusu desin. Yücelsin, yücelsin. Yine bu takım şampiyon olmaz. Gerçek bu. Niye olmaz? Söylüyorum ben. Kötü oyuncular değiller. Evet. Anadolu takımlarındaki oyuncular kadar. İşte o kadar. Anadolu takımın hedefi neyse o zaman Beşiktaş'ın hedefi de o kadar olur. Çünkü bu oyuncular Anadolu takımındaki oyuncular kadar.
Siz ya? Böyle bir program yapılır mı yani? Koca Beşiktaş camiası, şampiyonluğu oynayan bir camia. Ya böyle bir hesap yapılır mı yani? Ya biz bunu anlayamıyoruz ya. Biz burada verdiğimiz mücadelenin yani neye, kimle mücadele veriyoruz onu anlamadık biz yani. Biz kime karşı mücadele veriyoruz? Ve onu bir türlü biz çözemedik. Ayrıyetten de maç bitiyor. Bakıyorum Hatay'ın hocası kendi maçının mutluluğunu yaşamadan bizim maçla ilgili açıklama yapıyor. İşte yok cumartesi şöyle olacakmış da böyle olacakmış da göreceğiz cumartesi günü ne olacağını. Böyle konuşmayla olmuyor bu işler. Cumartesi göreceğiz ne olacağını.
Duyuyor musun yeğen? Suyun sesini duyuyor musun? Yapamam diyordun. Gücün yetmez sanıyordun. Anlarlar, yaptırmazlar, bir daha yenerler diye korkuyordun. İmkansız diyordun. Ama suyun sesini duyuyor musun yeğen? Deniz sonunda yarıldı. Bize sadece içinden yürümek kaldı.